Mevlid Kandili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi anma ve onun hayatını düşünme zamanıdır. Allah'ı ve Peygamberimizi sevmek, onu tanımak ve hayatımıza rehber edinmekle mümkündür. Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyrulur. De ki, eğer Allah'ı seviyorsanız bana uyun ki Allah da sizi sevsin ve günahlarınızı bağışlasın. Allah çok bağışlayıcı, çok esirgeyicidir. Bu ayet sevginin sadece sözde kalmaması gerektiğini, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme uymanın Allah'ın sevgisine ulaşmanın yolu olduğunu hatırlatır. Tıpkı bir insanın çok sevdiği birini ideal olarak görüp onun gibi davranmaya çalışması gibi. Mesela bir sanatçıyı seven biri onun şarkılarını dinler, sözlerini yazar, giyimini taklit eder. Sevgi bu şekilde kendini gösterir. Aynı şekilde bir insan Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi de böyle içten ve samimi bir şekilde sevmedikçe ona gerçek anlamda muhabbet besleyemez. Bu Mevlid kandilinde de onu daha yakından tanımaya çalışarak hayatımıza onun ahlakını ve davranışlarını yerleştirelim. Allah'ın sevgisini kazanmanın yolu budur. Ya sen?